Selamünaleyküm dostlar. Son haberlerle karşınızdayız. Öncelikle Kırgızistan'la başlayalım. Daha sonrasında Türkmenistan, Özbekistan, Azerbaycan ve kısacası tüm Türk dünyasından son haberlerle karşınızda olacağız. Bilindiği gibi Baykar özellikle Kırgızistan ve Azerbaycanlı askerleri eğitmeye devam ediyor. Kırgızistan şu ana kadar Türkiye'den Akıncı satın almıştı, Bayraktar T B iki satın almıştı, Anka satın almıştı ve Aksungur'u satın almıştı. Bunu hatırlatalım. Bayraktar tarafından, Selçuk Bayraktar tarafından yapılan paylaşımda Bayraktar Akıncı T H'in sekizinci dönem kursiyerleri mezun olduğu duyuruldu. Yapılan açıklamada Bişkek'ten Şuşa'ya, Şuşa'dan Çorlu'ya neredeyse tüm Türk alemi törendeydi ifadesi kullanılmış. Burada Kırgızistan askerleri özellikle artık Tacikistan'a karşı üstünlüğü ele geçirdi diyebiliriz. Tacikistan her ne kadar İran'dan kamikaze alsa da Türkiye'nin Kırgızistan'a ciddi askeri destekte bulunduğunu da görmekteyiz. Bu da önemli gelişmelerden bir tanesiydi. Yine geçen günlerde Özbekistan'la Türkiye arasında askeri teknik anlaşma imzalandığını da hatırlatalım. Ve beklenen oldu. Özbekistan'la Azerbaycan arasında askeri anlaşmalar Özbekistan Meclisi tarafından onaylanmış durumda. Geçen ziyaretlerde zaten Aliyev ile Mirziyoyev arasında böyle bir karar alınmıştı. Özbekistan Senatosu'nun otuz dokuzuncu Genel Kurulu'nda Özbekistan ve Azerbaycan hükümetleri arasında askeri işbirliği ve askeri teknik işbirliğine ilişkin anlaşmaların onaylandığı duyuruldu. Toplantıda Özbekistan ve Azerbaycan halkları arasında dostluk bağlarının derin tarihi köklere ve asırlık ortak kültürel ve manevi değerlere, geleneklere ve tarihe de yer veriliyor. Türkmenistan'a gidiyoruz. Türkmenistan Cumhurbaşkanı ki babası değil asıl Cumhurbaşkanı'ndan bahsediyoruz, Serdar Berdimuhamedov hızlı bir gezinti için ulusal bisikletle beraber kendisi pozlar veriyor. Daha sonrasında bir grup dansçı ve şarkıcı kendisinin önünde dans ederken benzer görüntüler aslında Türkmenistan'ın eski başkanı, Halk Maslahatı Başkanı olan Kurbankulu Berdimuhamedov döneminde de sıklıkla kameralara yansımıştı. Amerika'nın Türkmenistan Büyükelçisi'ni de görmektesiniz. Neon sarı ceketli kişi katıldığı her etkinliği telefonla kaydetmeye özen gösterirken devlet televizyonu ahbap seni bunu yaparken görebiliyoruz demeye çalışırken sürekli kendisine zoom yapıyor. Yani as-, aslında Amerika elçisinin bunu yaptığının farkındayız şeklinde sürekli kameralara yansıtmış durumda. Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski orduda görev alan Müslüman askerlere iftar verdi. Verilen iftara Kırım Tatar Türklerin milli lideri olarak kabul edilen Mustafa Kırımoğlu da katılırken Zelenski ile beraber konuşma gerçekleştiriyor. Türkmenistan Cumhurbaşkanı Serdar Berdimuhamedov tarafından Türkmenistan Meclisi'nin yedinci toplantısının ilk oturumunda milletvekillerine hitaben konuşma yapılırken Türkmenistan'da askeri personelin statüsüne ilişkin ve askerlik görevi ve askerlik hizmetine ilişkin çeşitli kararlar alınacağını, kanunlarda değişiklik olacağı vurgulanıyor. Türkmenistan'da askerlik üç yıla mı çıkacak sorusu da akıllara gelmiş durumda.
Bingazi'ye gidiyoruz, Libya'ya gidiyoruz. Benina Uluslararası Havalimanı'nda Libya'da beş artı beş Ortak Askeri Komite toplantısı gerçekleşiyor. Geçen günlerde ilk defa Hafter'in oğlu dahil olmak üzere Trablus'a gelmişlerdi. Bunu da hatırlatalım. Genellikle görüşmeler Sirte ve Tunus'ta yapılıyordu. Yine bu sefer Bingazi'de Benina Uluslararası Havalimanı'nda toplantının yapıldığı haberleri de servis edilmiş. Önemli bir gelişmeyi aktaralım. Azerbaycan Devlet Sınır Servisi Komutan Yardımcısı İran'ı uyuşturucu kaçakçılığı yapmakla suçlarken İran Özel Servisi'nin Azerbaycan Devleti'ne yönelik faaliyetlerinde özellikle uyuşturucu kaçakçılığını da kullandığının reddedilemez bir gerçek olduğu duyuruldu. Haberin kaynağı nedir derseniz dostlar, bizzat Azerbaycan Cumhuriyeti'nin resmi internet sitesine, Devlet Serhat Hizmeti'nin internet sitesine bakarsanız burada bir röportaj yapılmış durumda ve İran'la ilgili devlet sınırında olanlar servis edilmiş durumda. Aldığımız bilgilere göre dün gece İran'la devlet sınırında ateş açıldı. Bu bilgi ne kadar doğrudur ifadesi kullanılmış. Komutan şunu söylüyor. Hemen hemen her gün bu durumlarla karşılaşıyoruz. Evet, İranlılar devlet sınırını geçmeye çalıştı. Fakat Devlet Hudut Teşkilatı'na bağlı sınır birlikleri Horadiz Hudut Müfrezesi'nin hizmet bölgesine ateş açmış durumda. Çok sayıda İranlı teröristin sınırı geçerek ülke topraklarına girmeye çalıştı. Fakat Azerbaycan ordumuz tarafından silahların kullanıldığı ve sınırı ihlal edenlere karşı gerekenin yapıldığı belirtiliyor. Olay yerinde kendilerine ait altmış üç kilogram yasaklı maddenin bulunduğu ve arama çalışmalarının devam ettiği de not düşülmüş. Genel olarak son zamanlarda İran'dan Azerbaycan'a karşı yasaklı madde kaçakçılığında artış olmuş durumda. İran zaten bilindiği gibi tüm dünyayı özellikle bunları üretiyor. Bunları bir de Suriye'de üretiyor dostlar. Bu notu da düşen Esad'la beraber üretiyor. Bu bölgede en çok üretim Afganistan ve İran'da yapılıyor. Afganistan'da genellikle tarlalar vasıtasıyla ekim yapılırken bunların hap haline getirilmesi Suriye'de İran'la beraber yapılıyor. Dolayısıyla önemli gelişmeyi bu şekilde aktarmış olduk. Bu haberde Azerbaycan medyasına gündem olmuş durumda. Yine bir önceki videomuzda servis etmiştik. Tebriz'de dostlar, İran'ın işgali altındaki noktada dün futbol maçında Azerbaycan'ımıza destek gösterileri yapılmıştı.
Yıllar yılı akan gözyaşın dinsin, ey Türk oğlu yüzün artık hep gülsün. Yiğitler pusatın bilesin gelsin, azatlık yakındır.
Yine İran parlamentosunun iki yüz on üyesinin Azerbaycan'ın İsrail'de büyükelçilik açmasını kınayan açıklama yayınladığında not düşelim. Parlamento Tahran'da bir açıklama yaparken aslında tabii ki de İsrail bahane, zaten İran'la İsrail bilindiği gibi hiçbir zaman çatışmaz. İsrail İran'ı vurur, İran gidip ne yapar? Azerbaycan'ı tehdit eder. Dolayısıyla bu haberi de bu şekilde aktarmış olduk. Dün bilindiği gibi Gürcistan Başbakanı Irakli Garibashvili Gabala'ya gitmiş ve uluslararası havalimanından indikten sonra Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le görüşmüş.
Biz sadece komşu ülke değil, stratejik ortağız açıklamasını yapmıştı. Bugün itibariyle ise Ermenistan-Gürcistan İş Forumu'nun Gürcistan'da başladığı ifade ediliyor. Bu haberde bu şekilde servis edilmiş, iki ülke arasındaki işbirliği konularının görüşüleceği, özellikle ekonomi anlamında işbirliği yapılacağı da ifade ediliyor. Ermenistan medyasında bugün gündemde derseniz, bugün Ermenistan medyasında savaşa dair herhangi bir açıklamanın yapılmadığında not düşelim. Ermenistan medyasında dün Lavrov'un açıklamalarına yer verilmiş, zaten tekrar etmiştik. Ermenistan'ı ziyaret eden turist sayısının yüzde otuz beş arttığı ifade ediliyor. Bunun dışında dediğimiz gibi özel bir haber servis edilmemiş. Bir diğer haber, bilindiği gibi Azerbaycan'ın İranlı diplomatları kırk sekiz saat içerisinde ülkeyi terk edin çağrısı bugün itibariyle sona ermiş durumda. kırk sekiz saat geçti. Bu konuyla ilgili İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Nasır Kenani boş açıklamalarda bulundu. Açıklamaları şu şekilde: Azerbaycan hükümetinin Bakü'deki İranlı öğretmen ve diplomatlara yönelik bazı sert, duygusal ve yapıcı olmayan hamlelerine tepki gösteriyoruz. Azerbaycan Cumhuriyeti hükümetinin böyle bir davranışının komşuluk ilkelerine aykırı olduğuna inanıyoruz açıklamasını yapıyor. Bir de utanmadan açıklama yapmışlar. Dediğimiz gibi günün ilginç gelişmelerinden bir tanesiydi. Yine artık pazartesi günü her şey T C G Anadolu'nun resmi teslim töreni için tamamlanmış durumda. Her şey derken tüm hazırlıklar. Dolayısıyla biz de pazartesi günü bu haberi sizlerle paylaşacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Şahlan artık ey deniz. Şanlı dostlar geliyor. Ummanlara hükmeden Barbaroslar geliyor. Baş koymuş huzuruna biz.